Çocuklarıma vakit ayırmam lazım. Hayat gelip geçiyor.
Ailemizden fedakarlık yapıyoruz.
Ben 8 yaşındaki kızımın çocukluğunu ıskalayamam.
En küçük kızım 4 yaşına geldi. Hemen hemen benle o anlamda sosyal bir çok fazla bağı olmadı.
Ben ergenlik çağını yaşayan oğlumun bu çağlarını ıskalayamam.
Ortanca kızım tam ergenlik çağı, o süreçte yanında değildim. Oğlum büyüdü, o da üniversite sınavına girecek. Mühendis olmak istiyor. Onlarla çok vakit geçiremedim.
Ruhunda bu eksikliği yaşatan bir baba olmak istemem.
Ailemizden fedakarlık yapıyoruz. Sağ olsun eşim, çocuklarım bu noktada her zaman bizim yanımızda oldular, arkamızda oldular. Haklarını helal etsinler. Bu görevin belki sorumlulukların gereği olarak da bunu yapmak zorundayız. Bensiz büyüdüler.
Tatil bazen insanlara yakışmıyor, bana tatil de yakışıyor bu arada.
Onlarla çok vakit geçiremedim. Ama olduğum süreçte yine hani bir saat de olsa, bir gün de olsa onlarla birlikte vakit geçirmek de benim için çok kıymetli. Aslında hem beni rahatlatıyor.